Buraya buraya. Buraya buraya.
Gel Yavuz Selim'in arabası değil mi?
Bekle.
Önce sen geç.
Geç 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 geç.
Dur bakalım, dur şu, dur şu. Az bir dakika, şey, az bir dakika dur, çeliktekleri kaldım dur. Ailesi temiz, düzgün bir ailesi var bunun. Bu nasıl serseri
Ben Alabank tesislerinde çalışıyorum.
Serseri tabii lan.
Alabank
Benim değil, benim eşi, şey kardeşim vurdu, kız kardeşimi. Ben onu uzaklaştırmak için çıktım evden abi.
Ne dedin sen?
Hani bir yanlış anlaşılma oldu.
Adem abi.
Adem mi?
Polis ama yok abi, karakolda şimdi eşim arayınca deyince hani böyle
Anne baba düzgün efendi kendine gelmiş.
Burada doğru. Yani çocuğum falan da var.
Gel
Ne bir bakla adamsın. Öteki arkadaşım. Öteki arkadaşım.
Dedim hani pardon, uzaklaştırayım diye evden ben öyle çıktım.
Abi yemin ediyorum evdekilerin arasından eve
Geç uzat kolunu.
Yapmayın böyle şeyler, yapmayın ya. Kocaman adamlarsınız ya.
Abi sizin aracı alalım mı?
Oğlum sen dur yavrum, sen dur. Sen geç.
Abi ben
Var mı maske arabada? Buraya dokunma.
Tamam.
Maske maske.
Abi çok özür dilerim.
Devam et ya. Sabahtan beri
Ya abi çekmesen olur mu?
Biraz daha ileri kalkalım.
Abi vallahi çoluğumuz çocuğumuz var ya.
Tamam kapatın hadi kapatın.
Abi de rica etsem.
Yarın biraz
Şu araya baktınız mı arkadaş?
Arabanın aranması var.
Eşi, eşi şey yaptı ya.
de varmış orada.
Abi şurada bir boşluk var. Elimizde eldivenler var.
Akşam üstü
Bakayım abi. Şahısları kim aldı abi? Kim aldı? Abi aracın sahibi eşi.
He. Ya şu bayan ara gelsin, arabaya alsın, otoparka çektirmesin bunu ya.
Ünal abi.
Yazık
Ya alacaktılar cüzdanla.
Kimin?